Yeni bir sürece giriyor dünya. Siyasette işte Avrupa ABD'nin dostu, işte Rusya onların düşmanı, bizim dostumuz şu, düşmanımız bu. Bitti. Şimdi kartlar sıfırdan yeniden dağıtılıyor. Bakın Avrupa ile ABD'nin arası inanılmaz gergin. Trump resmen Avrupa'ya sizin için harcayacak tek kuruşum dahi yok. Kendi başınızın çaresine bakın, ben kendi ülkemle uğraşacağım diyor. Ve Rusya ile Avrupa'nın gerilimine de hiç umursamıyor. Yani bu konuda da onlara ben siz Rusya'ya karşı kendinizi koruyun diye size silah milah veremem diyor. İşte bu yüzden günlerdir size detaylarını anlattığımız gibi başta İngiltere ve Almanya olmak üzere Avrupa ülkeleri kendi savunma bütçelerini arttırmaya başladılar ve yeni ittifaklar kurmaya başladılar. İşte bu yeni ittifaklar döneminde acaba bizi yıllardır kapıdan kovan Avrupa Birliği artık Türkiye ile el ele tutuşmayı isteyecek mi? Yunan medyası bu konuyu işledi. Kathimerini gazetesinde Türkiye'nin son dönemde Avrupa'da artan rolü hakkında bir makale yayınlandı ve bütün bu Avrupa-ABD ilişkilerindeki gerilimin Türkiye'ye savunma alanında, özellikle savunma ve güvenlik alanında bir fırsat yarattığı söylendi. Tabii bu Yunanistan'ın ne kadar işine geliyor, izleyelim.
Savunma sanayinde sırtını Amerika'ya yaslayan Yunanistan, Washington'ın Ukrayna'da barış planını eleştiren Avrupa ülkelerinin çizgisinden uzak kalmayı tercih ediyor. Atina yönetimi Londra'da düzenlenen Ukrayna zirvesine katılmadığı için eleştirilere maruz kalırken Yunan basını Türkiye'nin Avrupa ile yakınlaşmasını mercek altına aldı. Yunan Kathimerini gazetesinde yer alan Stavros Yannidis imzalı makale Avrupa savunmasında Türk takozu başlığı taşıyor. Makalede uluslararası durumun ve Amerika'nın Avrupa'daki askeri varlığını azaltma yönündeki niyetinin Ankara için birinci sınıf bir fırsat yarattığına vurgu yapılıyor. Türkiye'nin Avrupa'nın savunma özerkliği konusunda potansiyel garantör olabileceğine dikkat çekiliyor. Birkaç yıl önce Fransa, Almanya, İngiltere ve diğer Avrupa Birliği ülkelerinin liderlerinin Türkiye ile aynı masaya oturup Avrupa güvenlik mimarisini tartışması düşünülemezdi. Ankara, Avrupa savunma özerkliğinin potansiyel garantörü olarak ortaya çıkıyor. Ancak zaman değişti ve uluslararası durum Amerika'nın eski kıtadaki askeri varlığını azaltma yönündeki açık niyeti Türkiye için yalnızca Avrupa'nın oturma odalarına geri dönmekle kalmayıp NATO ve Avrupa'da lider bir rol üstlenmek için birinci sınıf bir fırsat yaratıyor.
Makalede Avrupalıların Trump'ın tehditlerine ve Ukrayna krizinin açtığı yaraya karşı bir panzehir aradığı, Türkiye'nin de bölgenin en büyük bölgesel gücü olduğu söylemini güçlendirme stratejisi izlediği belirtiliyor. Nitekim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Avrupa'nın Türkiye olmadan küresel bir güç olamayacağını söylemişti.
Avrupa'nın ayrılmaz bir parçası olarak Avrupa Birliği'ne üyelik sürecimizi stratejik önceliğimiz olarak görüyoruz. Son dönemde yaşanan gelişmeler Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerinin önemini bir kez daha ortaya koymuştur. Türkiye'nin hak ettiği şekilde yer almadığı bir Avrupa'nın küresel bir aktör olarak varlığını sürdürmesi giderek imkansız hale geliyor. Açık söylemek gerekirse Türkiye'siz bir Avrupa güvenliği düşünülemez.